Merhaba, iyi günler.
Merhaba efendim.
Arabamızın kaputuna kedi girmiş de çıkartamıyoruz. Yarım saat oldu. Sabahtan beri de ses geliyordu. Biz de yan bahçeden zannediyorduk. İlgilenmemiştik. Meğerse bizim arabamızdaymış. Ses çıkarttık yok. ATM var ya, Ziraat ATM'si. Görünüyor mu İsmail abi ya? Bir eğilsene.
Ön taraftan görünüyordu da. Heh, çıktı. Öne gidiyor, öne gidiyor, öne gidiyor.
Dur elleme.
Arkaya gidiyor, arkaya gidiyor. Yerde şu an.
Bırak, al geri gitti aynı yere.
Bir çalıştır bakalım, sesinden korkar bence, o arka boşluk. Oradan gözüküyor direkt.
Arkada motor yok mu? Yok. Hayır, arkada motor yok. Sen kontağı çalıştırmaya bekle.
Hele kontak olsun.
Ha, iki gün binmezsen arabaya kedi de biner. Ne bilir.
Ya sanki
Yavaş. Kapalı oldu, baksana şeyine.
Efendim abla?
Gel.
Avuçlamış avuçlamış.
Ha, dur dur onu dışarı bak.
Oo, içine yoğurt da var içine.
Dur dur dur.
Bu muydu ki?
He. Dedim ya bunda kolay diye. <laughs>
Konuşturun beni.
Sen geç şöyle bir konuşalım.
Yaklaşık bir saattir arabanın içerisinden kedinin çıkması için çalıştık. Kendi yollarımızla çıkartamayınca itfaiyeyi aramak zorunda kaldık. <clears throat> Komşum İsmail abi de yardımcı oldu sağ olsun. İtfaiye ekipleriyle birlikte arabadan kediyi çıkartmış olduk.
Arabadan çıkartmış olduk.
Sabah markete giderken ben de arabanın içinden ses geldiğini duydum. Araba çalışmasın olur ya, bir sıkıntı olur, arabayla hareket ettirirler diye bir kağıt parçasına şey yazdım.
Not yazmış.
Not yazdım. Arabanın kaputun içinde kedi var, çalıştırmayın diye. Tekrar marketten geldiğimde baktım uğraşıyorlardı, itfaiye gelmiş. Beraber yardımcı olduk. Sağ salim çıkarttık yavruyu.
Ama ben de ben Bu bizim kedi.
Arabanın içine girmiş sabah.
Ciddi misin?
Evet.
Arabanın içine.
Keçi mi?